Türkiye'nin en önemli karayolu geçiş güzergahı olan ve İstanbul'un Anadolu'ya açılan kapısı olarak tabir edilen Bolu Dağı Tüneli'nde tatbikat gerçekleştirildi. Tünelin Ankara yönünde gerçekleştirilen tatbikatta senaryo gereği kaza yapan otomobil ve hafif ticari araçta yangın çıkması üzerine tünel araç trafiğine kapatıldı.
Sağ orta şeritte güvenli bölgeye alındı.
İhbar üzerine olay yerine yüz on iki Sağlık, Umke, Afad, polis, jandarma ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Yangın çıkan araçlara ilk müdahale Bolu Dağı Tüneli yangını ilk müdahale aracı ile yapıldı. Söndürme çalışmasının ardından olay yerine gelen Bolu Belediyesi itfaiye ekipleri soğutma çalışması yaptı. Araçlardan çıkarılan yaralılar olay yerinde yapılan ilk müdahalelerin ardından ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. Yaralıları kurtarma çalışmasının bitmesiyle birlikte Bolu Dağı Tüneli'nin Ankara yönü tek şeritten kontrollü olarak trafiğe açıldı.